Arkadaşlar bu ses hiç normal değil. Çünkü kurbağa böyle bağırmaz. Bu bir çağrı. Şu anda yüzde yüz bir yerlerde yılan kurbağayı yakalamış durumda. Evet, yılanı gördüm. Sadece bana tut. Bana tut. Sadece bana tut. Bıraktın mı? Duruyor. Ah, kurbağayı kurtardık. Kurbağayı kurtardık. Ağzı şu an açık, gördüğünüz gibi, bakın yanları e, hep açık. Tam yiyordu. E, bu ses anormal bir ses arkadaşlar. Bu sesi, böyle bir ses duyarsanız e, yani yüzde yüz yani yüzde yüz kurbağayı yılanı yakalamış e, durumda oluyor. Biz yılanımızı salalım, yine o işine devam etsin. Takip amaçlı e, böyle bir durumla karşılaşırsanız, sesi duyduğunuz anda kesinlikle orada e, yılan bir kurbağa yakalamış ve e, kurbağanın feryatlarını duyuyor olacaksınız. Kesinlikle baktığınız anda yılanı görmeniz mümkün.